Şimdi yakışıklı Semih'imiz geldi, bak saçlarını ters taraftan ayırmış gelmiş, böyle bir gü- güçlenmiş, kuvvetlenmiş. Yanağına renk bile gelmiş be Semih.
Vallahi kendime geldim Seda Hanım ya. Gerçekten kendime
Ya bana bak, yoksa sen Batu'yla beach'e mi gittin, biriyle beach'e mi gittin? Sen de mi beach'lerdesin? Ne yapıyorsun? Yanmışsın.
Farklı kulvarlardayız da aynı beachlerde değiliz.
Peki. Şimdi sen erkekler evine girdin, kızlar evine girmedin. Biz de seni zorlamadık. Tercih eder miydin kızlar evine de girmeyi?
Yo, istemedim zaten, kendim istemedim Seda Hanım. Çünkü e, benim evde öyle bir kaygım olmadı. Giderken de zaten girmemiştim gelinler evine. Şimdi de gerek duymadım. Ben arkadaşlarım için geldim. Hepsi orada da benim arkadaşımdır. Ama gerek duymadım.
İzleyelim bakalım eve gelince sen neler yaşanmış, kızlar neler söylemiş bu durumun üzerine, sonra da konuşalım.
Anlamadım ama iyi olur inşallah, ne diyeyim.
Kim geldi?
Hayırdır oğlum? Selamünaleyküm.
Oğlum saçlar yine aynı geldi.
Saçlar aynı geldi.
Hoş geldin. Sana ne olmuş? Güzelleşmişim. Bakayım sana. Hay canım İyi gördüm seni maşallah.
Ne haber abi?
Semih şu an var ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Uyuyorsunuz mu?
Oğlum seni dün rüyamda gördüm ben.
Allah Allah. İyi, iyi mi gördün, kötü mü gördün?
Anlatırım kardeşim.
Değil mi?
Ee, şok oldum şu an, biliyor musun?
Özlemiş oldum.
Çok güzel oldum ha.
Adamı paramparça ettim.
Yok lan, göbek yok.
Severken gel şimdi sen de.
Baba hayırdır ya. Baba hayırdır.
Ne yapıyorsun?
Hayırdır Hayırdır.
Ne var ne yok?
İyi gördün seni.
İyi gördüm ben.
İyi gördüm. Fitleşmişsin, kilo da vermişsin. Gel.
Çok iyi. Yüzün gülüyor.
Gel.
Semih. Merhaba dayı.
Vay Semih vay ya.
Gittim abi, tatile matile gittim. Yok abi, ben sizi görmeye geldim. Gelinler evine işim yok. Benim evde kalma gibi kaygım yok, biliyor musun? <laughs> Gideyim gelinler evine kendimi göstereyim falan, öyle bir şey ihtiyacım yok yani. Ben sizi görmeye geldim baba.
İyi yaptın.
O yani. Gelinler evinde işim yok. Çıkarken de gitmedim, şimdi de gitmem. Beni biliyorsun.
Kimse yok zaten. Hep
Gerek yok abi. Kimsenin varlığı benim için önemi yok.
Oh,
Gelinler evinde işim yok. Çıkarken de gitmedim, şimdi de gitmem. Beni biliyorsun.
Aa.
Gerek yok abi. Kimsenin varlığı benim için önemi yok.
Dışarıda ne var?
Vay Tankut abim ya. Keyfin nasıl abi?
Abi ya ne olacak şimdi, ben çok merak ediyorum.
İyi ki Melis yokmuş cidden.
Buraya gelmeyecek.
Gel gelmezse gelmesin, kendini. Ama gerçekten bu çok kırıcı bir konuşma ya.
Evet.
Yani Melis için.
Sabah şimdi senden bahsediyor.
Yaptığı şey çok yani.
Batuhan şu an öldü öldü dirildi vallahi. Batuhan durumu çok şu an çok sıkıntılı bir durum ya.
Çok üzülüyorum.
Ya işte bu ev gerçekten zor bir ev. Çok acayip şeyler olabiliyor.
Of.
De Semih buraya niye geldik şimdi yani? Çok saçma. Ha, Ayça geldi, Semih de geldi. Nur, Semih gittikten sonra rahatlayabilirsin. Kal, gelecek hiç kimse kalmadı sizin huzurunuzu bozacak. Evet, son numara bozuldu, normal.
Bunu yaşamak istemiyordu çünkü. Ya da yaşamak istiyordu da bir an önce kurtulmak istiyordu.
İnşallah.
Ama sonuçta o an ben de yaşadım bu evde. İnsan kendini gerçekten kötü hissediyor.
Evet. Haklısın. Ben yaşamasam da seni bir nebze anlayabiliyorum. Benim tek korkum şu anda alevli bir kavga. Yani ciddi tartışabilirler.
Sanmıyorum. Batuhan böyle bir şeyden kaçar.
Hı.
Bundan kaçar.
Tartışmamak için mi sence çıktı evden?
Kaçar. Böyle bir ortamı hazırlatmaz yani, gider o anda.
Hı. Ama eninde sonunda bazı şeyleri konuşmasını mı gerektiriyor?
Sadece şu an o laf yememek için, hani kötü bir laf eder kendini tutamaz, kalp kırar diye kalktı gitti oradan zaten.
Evet, o da Semih'i hala sevdiğinden.
Ee, biraz önceki geçen V T R'de huzurunuzu bozacak başka kimse kalmadı gibisinden bir cümle geçiyor.
Ne demiş?
Bence Semih ona takıldı. Semih eve geldiğinde kesinlikle ve kesinlikle Nur Batu ilişkisiyle alakalı hiçbir şey söylemedi.
Onu diyeceğim Emo. Eyvallah.
Söylemedi.
Ağzını bile açmadı. Çocuğun tek gelip gelme derdi, bu eve tek gelme derdi bizi görmek.
Onu diyeceğim. Ben eyvallah kardeşim.
Sizleri özlediği için.
Başka hiçbir şey değil.
Seda Hanım. Seda Hanım.
Yapsaydı daha önce zaten fazlasıyla yapardı onu.
Eyvallah.
Yok zaten şimdi o konuyu ben açık açık soracağım zaten.
Benim bir şey söyleyebilir miyim Seda Hanım?
Yapacak bir şey yok.
Tamam sorun da ben konuşmak istemiyorum daha fazla bu konu hakkında.
Tabii.
Ben gerçekten buraya olay yapmak için gelsem, gelmek isteseydim şimdiye kadar gelirdim.
Aynen.
Ben o şekilde bir insan değilim. Beni ilgilendirmiyor. Herkes kendine yakışanı yapar.
Peki tek bir şey soracağım.
Eser, sen bak Batu senin kardeşin, ben de senin kardeşinim.
Çok yakışanı yaptın. Gerçekten tartışma çıkmadı.
Yanlışı yanlış ama ben ağzımı açıp hiçbir şey söylemedim abi.
E niye geldin o zaman Semih?
A dur.
Dışarıda
Nasıl niye geldim?
Bizi
Ben
görüşseydin.
görmeye geldi adam ya.
arkadaşlarımı görmeye geldim. Seni ne yapayım Dani?
E tamam dışarıda görüşseydin.
Dani, Dani.
Çocuğun huzurunu niye bozuyorsun? Nur'un huzurunu niye bozuyorsun?
Bak şimdi huzur bozma. Dani, huzur bozmaya gelmek isteseydim eğer bu şekilde gelmezdim diyorum.
Efendim? E varlığın bile huzursuzluk.
Bak Tankut abi bak yemin ediyorum bak. Bir şey der misin? Ka- tartışmak istemiyorum. Dani karışma.
Tartışıyorsun ama.
Bak bak canım benim.
Dışarıda görüşürdün isteseydin.
Tamam dışarıda görüşebilirim ayrı bir olay. Dışarıda da görüştüğüm arkadaşlarım var zaten tamam mı? Ben onları özlediğim için geldim.
E o zaman?
Gong çalmış abi.
Ha.
Gelirim. Gelmek isteseydim eğer, olay yapmak isteseydim, huzur bozmak isteseydim farklı bir şekilde gelirdim buraya emin ol.
Anladım, anladım. Anladım.
Bak beni biliyorsun.
Hı Evet.
Farklı bir şekilde gelirdim.
Ben seni bilmiyorum vallahi Semihciğim.
Bana bak bir, benim gözlerini kaçırma.
Ee, buradaki kadarıyla bilmiyorum.
Bana bak, gelirdim yani.
Seni bilenlere sormak lazım.
Rahat ol, rahat ol. Sıkıntı yok. Seda Hanım, gerçekten ben burada konuşmak istemiyorum.
Ben rahatım. Bu ne biçim bir konuşma tarzı? Kendine gel ya.
Bu konu hakkında da konuşmak Bana bak, şşt, bana bak falan yapma.
Bana bak, karşında Melis veya Nur yok. Benimle konuşurken dikkatli ol.
Daniciğim bak, e, Tankut abimin kız arkadaşısın, ona saygım var. Yoksa sana saygım yok.
Saygılı halim buysa saygısız halini çok merak ediyorum.
Saygım olsaydı zaten gelirdim. Tamam mı? Gelinler evine gelmek istemiyorum. İşinize bakın. Hadi.
Biz de sana çok meraklıydık zaten.
Batu'yla dış...
Tavra bak. Ha beyefendisin.
Aynen ya öyle. Tamam, aynen. Evet. Öyle tersten alkışlar.
Bir şey...
Ya.
Batu çok tedirgin oldu sen içeri girince. Suratı falan bir düştü, değişti, bir gözleri falan bir döndü, bir kalkamadı, bir şok oldu resmen. Sonra sadece kuru kuru el sıkıştınız. Ee, Nur ve Batu'dan önce siz hiç telefonla konuşmadınız mı Semih Batu'yla?
Seda Hanım, ben bu konu hakkında ciddi söylüyorum. Yorum yapmak istemiyorum. Beni ilgilendirmiyor. Ne yapıyorlarsa yapsınlar, ciddi söylüyorum ya. Gerçekten ilgilendirmiyor. Sadece benim zoruma giden şey şu. Batu benim kardeşim dediğim insandır. Konuşmayacağım diyorum, soruyorsunuz. Batu haftalarca Semih benim kardeşim, Semih benim kardeşim, Semih'e ben bunu yapmam. Ondan sonra Semih benim ailemden sonraki gelen insan deyip de e, böyle bir çizgide bulunması beni ezdi geçti, çiğnedi, ben buna takıldım. Beni yoksa Nur falan filan ben beni var ya. Ama ben sadece Batu gerçekten benim çok sevdiğim bir kardeşimdi. Canımdan çok seviyordum. Şöyle düşünün, ben Batu o insanla evlendiği zaman Batu'nun evine gidemem.
Bak söz sana, seneye elimden kurtulamayacaksın bu eve gelirsen.
Sağ olun.
Evlendireceğim, büyük evlendireceğim.
Söz mü? <laughs>
Söz. Bir sen bir Adnan.
Aynen.
İkinizi de taktım kafaya. Seneye gelirseniz kurtuluş yok.
İnşallah.
Yalnız Adnan'ı sana bir ispiyonlayayım. Bir gün bir seksen boyunda sarışın istiyor, ertesi gün bir altmış boyunda esmer.
Ya, yapar öyle şeyler.
Biliyor, evet,
Ha, bir karar versin, onunla bir konuş.
Yapar.
Ona göre ben elinden geleni yapacağım.
Ben onun kulaklarını çekeceğim. Ben ben de.
<laughs> Tamam. Ayağına yüreğine sağlık Semih'ciğim. Renk verdin.
Çok teşekkür ederim Seda Hanım, çok sağ olun.
Artık biliyorsun yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Keşke hep beraber gelebilseydik.
Aynen öyle. İnşallah hayırlısı olsun herkes için. İnşallah hak eden kazansın yani. isterim.
Ama önümüzde yeni günlerimiz, aylarımız var.
Aynen.
Kısmet belli olmuyor biliyorsun.
Doğru Evet.
Bir günde çıkıyor insanın karşısına. Sizin de çıkacağına eminim.
İnşallah.
Şimdilik hoşça kalın. Yine gel, bekliyoruz. İnşallah dışarıda da görüşürüz. İnşallah birçok kişi evlenir de düğünlerinde beraber oluruz.
Siz vallahi çok e, gittikçe güzelleşiyorsunuz Seda Hanım yani.
Yerim seni ben, yerim ha. Bak bunları de diye ben sana iltifat edip duruyorum.
Abiye selam olsun buradan da yanlış anlamasın.
Allah razı olsun. Hiç öyle şey olur mu? Allah razı olsun. Size sizi gözünüzden öyle gözükmek çok güzel.
Çok sağ olun Seda Hanım.
Her zaman bekliyoruz. Hoşça kalın. Birazdan zaten on iki saatte olacak. Kendinize ve birbirinize iyi bakın, tamam mı? Hadi hoşça kalın.
Geliyorum.
Semih'ciğim tekrar görüşürüz.
Görüşürüz Seda Hanım, sağ olun.
Aa, helal olsun çocuğa bak, ağzını bile açmadı. Geldi. Hiç bir gram bir şey, kötü bir şey söylemedi gerçekten bak. Yani.
Ne şey yani
Ne güzel o zaman.
Helal olsun.
e, gelinler eviyle bu kadar kötü olmasının sebebi ne?
Semih. Ya onun nedeni de şu, kendince bak.
Yazdılar diye mi?
Kötü değil, kötü değil, yok. Kötülüğünden değil, şeyden de değil.
Yazdılar diye mi? Gelinler evi yazdı gönderdi diye mi?
Şunu sadece göstermek istemiyor. Siz kendi şahsınıza yanlış algılamayın. Yani sizin de şahsi bir problemi olduğundan değil.
Ben anladım zaten.
Diyor ya gelinler evine işte buraya ziyarete gelen bir adam gelinler evine geldiği zaman işte prim peşinde. Eve geri dönmenin peşinde, bilmem neyin peşinde diye yani dedikodular çıkıyor ya.
Ha.
Bu adam diyor ki kendince, kardeşim ben böyle dedikoduların çıkmasını istemiyorum.
Şahsi problemi yok yani.
Benim kimseyle işim gücüm yok. Ben arkadaşlarımı özledim. Onlara görmeye geldim. Şimdi de gidiyorum. Bak zorladılar ama adam yine de konuşmadı.
Ya bırak Allah aşkına Emre ya.
Niyeti başka yani.
Dışarıda görüşsün sizinle. Ne işi var çekimde?
Gel hadi şurada oturalım.
Ee, dışarıda da arıyor soruyor zaten.
Çok alakasız yani. Prim yapmak istemeyen adam programa çekime katılmaz.
Prim yapmaya ihtiyacı yok Semih'in.
Ya bana anlatmayın ya.
Belki davet edilmiştir Daniela.
E tamam, gelmek
Semih'in prim yapmaya ihtiyacı yok.
Davete de icabet etmek gerekir bilirsin.
istemeyen yine gelmezdi. Ayrıca Batuhan çıktıktan sonra konuşması da çok acayip. Söyleyeceksen gerçekten açık yürekli, dürüst bir adamsan
Muhatap olacak insanlar.
Baş.
geçersin karşısına, ötersin, konuşursun içinde ne varsa.
Orada mı oturacağız?
Böyle o gittikten sonra arkadan böyle böyle konuşmazsın. Ben bunu kabul etmiyorum.
Kötü de konuşmadı ki.
Ya ne olursa olsun, tamam mı? Sakin bir şekilde oturturursun karşına, konuşursun. Arkadaşım bak ben bunu hissediyorum. Hakkını helal et, mutlu olun, eyvallah.
Tamam da Batu Semih ilişkisinde Semih kendine göre haklı bir yani.
Bu. Ya böyle haklılık mı olur ya? Beni tehdit ediyor falan, bana bak bilmem ne ne ne.
Böyle haklı olur. Olur. Batu Semih ilişkisinde Semih haklı.
Bu ne ya? Saygısız herifin teki, kusura bakma yani. Bana bu, bu konuşmalar sökmez yani.
Ama seni de uyardı sus diye. Sen de durun yok yani, durun yok.
Beni uyaramaz kimse. Kimse benim burada şeyim değil.
Durmuyor.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.